Arkadaşlar herkese selamlar. Of, çok esiyor, çok esiyor. Çok güzel. Tangalle miydi? Matara mıydı? Şimdi yazacağım alta. Buraya geldik. Üç tane Türk arkadaşımız, geçen yemek yerken tanıştığımız arkadaşlar. Burayı öğrenmişler. Burası böyle özel bir sahil. Çok az insan var. Neredeyse hiç yoktu. Şimdi gün batmaya başladı birazcık. Daha çoğaldı. Rahmi biliyorsunuz Karadenizli. Sri Lanka'da özel bir metod var arkadaşlar. Balık tutma metodu. Muhtemelen dünyada hiçbir yerde görmediniz bunu. Şu çubuklar var ya. Şu yüz metre ileride. üç tane çubuk var. Şurada da e, dört altı tane var. Bu çubukların üzerine çıkıyorlar balıkçılar. Şu anda tutmuyorlar ama orada dikilerek, oturarak balık tutuyorlar. Şimdi Rahmi bu abiyle beraber balık tutmayı deneyecek. Hazır mısın?
Evet.
Ama oltanı hazırlıyor. Gel bakalım. Hacı nasılsın? He? İyi misin?
Yes, I'm
Sağ ol.
Bamboo.
Sağlıklı gülüşler. Göster bakayım. Bayağı uzun olta ha.
දෙසිය පනහයි දෙන්න.
දෙසිය පනහයි. සල්ලි ගෙනත් දුන්නා තමයි.
Bak burada Hindistan cevizlerini hemen ağaçlardan topluyorlar ve soğuk buzlarla.
පීර. තියෙනවා බඩු ඉවරයි අපේ වයකයි.
Kızlar siz de avlayacak mısınız?
Aa, ben hayır.
Şimdi Rahmi bakacak bu tekniğe. Eğer iyiyse Karadeniz'e götürüyoruz. Karadeniz gibi dalgalı burası da.
Çubukları dikeriz oraya.
<laughs> Adam ne kadar sağlıklı baksana. Sırf kas adamı vücut. Yanmış denizde bir de. What is your name?
I'm name Podi.
Body.
Podi, yes.
Bodybuilder. What's your name?
Podi. Veere.
Ne?
Veere.
Virik.
Veere.
Virik mi?
Veere. Veere one, Veeraman.
Virma.
Yeah.
Brothers?
Same family.
Same family. You like him? No.
<laughs>
No? You like him?
Yes, we like everybody is you know something.
Ah, you're good, good, good.
Everybody is.
I think he doesn't like you. <laughs> Evet. Burada kokonatlar. Ne kokonatı demişlerdi? Altın kokonat.
Evet. Evet mi dediler öyle bir şey?
Red mi? Ha, orada şey, altın kokonat galiba. Çok güzel ama. Suyunu iç, içiyor musun bunun? İçiyoruz. Evet, üç kardeş, üç silahşörler. Babanızın ismi neydi babanızın?
Laşin.
He?
Laşin.
Raşin mi?
Hı.
Ha. Raşin Bey selamlar. Beni izliyor musunuz? Sri Lanka'dan selamlarımı iletiyorum size. Çok güneşli ya.
Hadi bakalım. Yüzmeye de başladı insanlar. Sri Lanka'nın dalgaları çok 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 sert. Böyle içine dalmanız gerekiyor, yoksa dalga sizi atabiliyor. Yani şurada giriyorsunuz, dalga vurursa size şeye atıyor. Kıyıya kadar atıyor vallahi. Yumruk yemiş gibi oluyorsunuz. Yine burada ağacın gölgesinde güneşlenen, gölgede serinleyen insanlar. Çok güzel ya, tertemiz. Bangladeş'ten sonra özellikle inanılmaz bir hava, doğa temizliği. İnsanlar çöp atmıyorlar. Çok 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 şahane ortamlar. Güzel.
So it's uh, morning and uh, six thirty. Very good, you know, some small butterfly. Oh.
altı otuzda diyor.
Oh.
Evet arkadaşlar. Şu anda Rahmi Sri Lanka tipi balıkçılık macerasına başladı. Ben balık tutmaktan çok anlamadığım için denemiyorum. Ay, ayakkabılarım ıslanacak. Vallahi tuttu bir şeyler. Ay. Yemin ediyorum su inanılmaz dengesiz ya. Bir şurada bitiyor. Orada balık tutmak da büyük çılgınlık be. Kızlar, balık var mı? Vallahi. Yakaladı mı? Harika. Aa, ıslandık. Ay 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 ay. Hayır. Evet, gün batımını izlemek için muhteşem bir sahil. Hiç kimse yok.
Rahmi balık avlıyor, Sri Lanka tipi. Çok da rahat değil, belli. Çubuklara oturuyorsunuz. Ama muhtemelen çok efektif bir... <laughs> Ayakkabılar su olacak. Etkili bir yöntem. Muhtemelen çok etkili bir yöntem. Çünkü bu binlerce yıllık bir e, balık avlama tekniği. Dalgaların içinde. Çok güzel. Teyze rahmetli olmuş herhalde. Paluk nerede? Paluk.
Evet.
Ben de sizi...
Baraküda tuttum bir tane.
Ha?
Baraküda.
<laughs>
Talikitta.
Evet.
Talikitta mı ismi?
This, uh, you know, the morning time, you know, some big one.
Bakayım. Ulan. Düşün, Hint okyanusunda yüzüyorsun.
Talikitta.
Bir Karadenizli seni avlıyor.
This very good curry.
<laughs> Kadere bak.
Very good curry.
Kadere bak. Kadere bak.
Hot, milk, very taste.
Oo. Tamam, sen ye kardeşim onu.
Only one no good, you know, some ten, twenty, curry better.
Perfect meal. Yes, curry. Very nice. Evet, güzel değil mi? Nasıl, zor mu?
Ya şöyle bir tane yakalayabildim ama şey de ee, nedir onun adı? Akşamüstü herhalde balık yapıyor.
Değişik bir tür değil mi? Değişik bir tip avlanma.
Evet evet. Ya şey çok da zor bir şey değil. Sonuçta adamlar orada iskeleleri olmadığı için.
Ama çok dalga var ya.
Evet. İskeleleri olmadığı için kendilerine öyle bir şey yapmışlar.
E, iskele yapsalarmış. Onu da akıl edememişler.
Yani <laughs>
<laughs>
böceklerle avlıyorlar. Şey, böcek topluyorlar.
Ha. Tren geçecek, tren. Hintli misin diyor. <laughs>
I'm speaking Hindi. Yes.
Evet, şimdi tren geliyor. Tren gelir, hoş gelir.
Sri Lanka şeyini yaptın.
Ha, oradan mı oradan mı diyor.
Ha, bilmiyoruz. Sri Lanka balıkçılığını da yaptın.
Evet.
Şimdi bir tapınağa geldik. Tapınakta da kutsanırsak tamamen Sri Lankalı oluyoruz. Evet kızlar, tapınağı biliyor musunuz nedir, ne değildir?
The train is coming there.
Anlatırsınız o zaman gidince. Ha, buradan mı geliyormuş? Ha, geliyor. Kara tren ha. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Vay be. Ah! Oğlum nasıl açıyorsun onu? Kameramı kıracaktı ya.
Abi yoldan çeksene.
Anam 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 kaçın. Ayakkabı çıkaracak mıyız? Of. Bütün gün bütün gün ayaklarım kirlenmesin diye uğraştıktan sonra. Aa, bakayım kimmiş o. Anam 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 dur. Oğlum o şey ama Thomas.
Ha?
İngiliz ismi var onda. Thomas. Neymiş?
bin sekiz yüz yirmi beş.
bin sekiz yüz yirmi beşte doğmuş. Who is this guy? Thomas Hogider mi diyor? Loving Loving memory of Thomas H D Goddard.
Thomas Gow.
Goddard.
Yes, Thomas Gow.
Bakarız. Wikipedia'dan bakın arkadaşlar. Ve sarmaşıklarla sarılmış.
He made this.
Ha, burayı o yapmış. Aa, çok güzel.
This is a statue.
Çıplak ayakla tam bir Budist gibiyiz. Gerçekten çok güzelmiş ya.
Stone.
Taş mı? Taş diyor.
Yes.
Taştan yapılmış. Taşa oyulmuş.
This is called uh, Avalokitesvara statue. So next coming to enlarge, enlightenment.
This is Siddhartha.
Yes, next uh, Siddhartha is now coming.
Bu şey galiba. Bir sonraki reenkarnasyondan bahsediyor. This is Buddhist, right?
Yes, Buddhist.
This is Buddha.
Yes, yes.
Buddha.
He is he is willing for having enlightenment next time.
Okay. Ha, bir dahaki Bu da e, Nirvana'ya ulaşması. Bu olacakmış. Bu olacak. He's the next one. So he's not he's not yet here.
Yes, next Buddha. Yes, yes.
He will come.
He will come.
When?
Ben.
No, in future.
Huh?
<laughs>
Future, you don't know the date. Maybe Hasan Mezarcı. Do you know Hasan Mezarcı?
Yes.
Yes. Yes, maybe.
<laughs>
Biliyorum diyor. Kesin biliyorsun.
But uh, that, as our story, the next Buddha is going to be him.
Yeah? Him.
Yeah.
Next, who? Uh, Sri Lankan Buddha or any Buddha?
Next Lord.
Any Buddha. Any Buddha.
Any, any Buddha.
Okay. Thank you.
So Buddha came from, Buddha was born in uh, India, and uh, he, uh, yes, he, he yes, he's uh, en- got he enlightened, enlightened after he enlightened after six years, uh, and uh, he ca- ha- he uh, he got very big knowledge.
Yes. Brahma. Son of Brahma. Yeah, no, no. Yes.
Yes, uh, uh, about the world.
Yeah, yeah.
So
Çok güzel ama.
Evet.
Harika ya.
he came from India.
What?
This Bo tree came from India.
The statue.
Yeah, no, Bo tree, tree, tree. The green one, tree.
Oh. Yeah, the tree.
We call, yes, bo tree. We call bo tree.
Bo tree, okay.
Yes, bo.
Bo ağacı. Okay. From India, especially.
Uh, yes, India.
Some like Varanasi or something like this.
Uh, it came from uh, Buddha Gaya. Uh, yes, the uh, small plant from Buddha Gaya's.
Buddha Gaya.
Uh,
So they planted it.
y- yes, there, there, uh, there are uh, there were thirty-two small plant of uh, Bodhi.
Evet. Ah, Bodhi.
So they they brought from India.
Maybe hundred years ago, fifty, sixty.
Um, it is more than uh, five hundred years before.
Uuu, beş yüz yıllıkmış ağaç.
Yes,
Bizim çınar ağaçları gibi. Evet arkadaşlar, sizin bir Budizm hakkında bir söyleyeceğiniz yok mu? Karadeniz'e Budizm'i getirsek ne yaparlar?
Evet.
Böyle oradaki stresi, bu gerginliği alır mı mesela, meditasyon diyelim.
Şöyle re- alamayabilir ama hani reenkarnasyondan dolayı şey yapabilirler.
<laughs> Geri gelip intikam almak için. <laughs>
Aynen aynen aynen. Da- daha rahatlar zaten psikopatlar. <laughs>
Geri gelip intikam almak için reenkarnasyonu kabul edebilirler.
Reenkarnasyon olayını evet duyarlarsa sıkıntı yaşarız.
O merdivenleri çıkartma hacım bize ya. Tuk tukçu da rehber oldu yemin ediyorum.
we can remove our
Hare Krishna, Hare Krishna.
Burada da ayakları.
Öyle değil ama.
so we can remove our shoes here.
Oo, pagoda. Pagoda var orada beyaz. Çok güzel. Burada bir Buda heykeli. Kocaman. Yine Hindistan'dan beş sene önce getirilmiş bu ağaçlar kutsal.
So this, this Bo tree uh, brought from India.
Yeah. Yes, you told me five hundred years ago. beş yüz yıl önce gelmiş bu ağaç. Bunlar Budizm bayrakları.
Ve Hindistan'dan getirilmiş kutsal ağaçlar. Çok güzel bir gün batımı oluyor Sri Lanka'da.
සමං අත්ථි තථාගතේන ඉදම්පි බුද්ධේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ථි හෝතු.
Nilüfer çiçekleri
khayang විරාගං අමතං පනීතං යදජ්ජගා සඛ්‍යමුනි සමාහිත.
Buda'ya ikram ediyor hanımefendi.
නතේන ධම්මේන සමත්ති කිංචි ඉදම්පි ධම්මේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ථි හෝතු. යම් බුද්ධ සෙට්ඨෝ පරිවන්නේ සුචි සමාධි මාරං
Not India but Anuradhapura.
Yes, Anuradhapura first
පරිසයේමා සමාධීනාතේන
Yes, yes.
first time they, they, they
සමෝ න විජ්ජති ඉදම්පි
India.
bought in India.
ධම්මේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ථි.
Okay. Yani Anuradhapura buranın kuzeyinde bir şehir.
මේ පුද්ගලා පංච සත්තා චත්තාරි
Oradan gelmiş. Şimdi tuktukçu da şey diyor. Oraya da Hindistan'dan gelmişiz diyor.
රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ථි. ඒ විප්පයුත්තා මනසා දල්හේන නික්ඛාමිනෝ ගෝතමසා අමතං විගණ්හේ යත්ථා නිබ්බානං
İnsanlar genelde hep bir şeye ihtiyaç oldukları zaman Tanrı'ya, Tanrı'ya dua ediyorlar. Genelde. Her zaman değil tabii ki.
සෝතං විපස්සී සර්වදානී යෝ අරිය සත්තාය අනිත්‍ය සත්‍ය. ඉදම්පි සංඝේ රතනම් පනීතං
Burası e, kutsal tapınak odası. Milattan önce iki yüz otuz altı yılında yapılmış ilk olarak Devanam Piyatthissa isimli bir kral tarafından. Sonra Kraliçe Kalyanavati bin iki yüz iki yılında milattan sonra, dördüncü Kral Parakumba bin üç yüz kırk yılında milattan sonra ve Kral dördüncü Bhuvanekaba restorasyon yapmış. Oo, çok fazla. Çok güzelmiş tapınak. Yine burada. Wow, vallahi çok güzel. Yine kutsal kobra yılanı. Tabii ki bu çok güçlü hayvanlar kobra. Tayland'da yediğimiz videoyu hatırlıyorsanız. Burada yine yine bir kobra. Hem Hinduizm'de hem Budizm'de. Yine bir Budist Buda ve ona tapınan Hindular.
Stories. Uh, this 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 king is uh, protecting the uh, Buddha Sasana. I mean Buddha Dharma.
So this is like hundred percent Buddhist or some Hindu also?
Hindu is different.
Yeah, yeah, I know, but some Hindu gods, no?
Yes, yes, yes.
Burada bazı Hindu benzeri, oy, yatan Buda, reclining Buda ve onu koruyan onlarca rahip. Hepsinin saçları kazınmış halde.
Evet, Sri Lanka'da bir Budist tapınağı ama inanılmaz hoş, inanılmaz detayları var. Yine mavi olmuş bir rahip. Bu mavi olmak zehirlenmek anlamına geliyor Hinduizm'de. Maviye dönüşmüştü bir Hindu tanrısı. Şimdi ismini hatırlayamayacağım. Bunlar çakı es- eski freskler. Işık da çok az. Evet. Burada modern kıyafetli. Evet, çocuk tekerlekle oynuyor, evleniyor. Bak, sonunda adam şey oluyor. Hint fakiri oluyor, görüyor musun? Hayat circle'ı. Bak doğuyor solda. Eğer araba tekerlek tekerlekle oynuyor. Okula gidiyor, evleniyor, işe gidiyor ve kutsal bir kimliğe bürünüyor yavaş yavaş. Sonunda da bak ölüyor. The end. Cycle of life.
Bildiğimiz bir story.
Evet.
<laughs>
İşte tabii o bir kralın hayat hikayesi falan da olabilir. Bak burada da var. Geldi.
Şu ağaç da diğer şeyden gelmiş ya.
Burada adamın göbeği mi var ya?
Getting enlightenment, so he.
Bu ağaç cinsi Buda'nın altında oturup kırk gün meditasyon yaptığı ağaç.
Hindistan'ın
İlk Hindistan'dan getiriliyor.
Hey maşallah.
Hatta pardon kırk gün değil, kırk hafta. Hindistan'dan Anapatür Anuradhapura'ya getiriliyor.
Anuradhapura.
Orada hatta bir kasenin içinde toprakla kökleri şey yapmıyor.
Hı hı.
Hmm, yer, yani toprağa karışmıyor kökleri. otuz iki tane fidan vermiş. O otuz iki fidanı da bütün ülkeye dağıtmışlar.
Ha, o da bir tanesi bu.
Hı hı.
Vay be, Buda'nın altında e, kırk hafta. Very nice.
Meditasyon.
İşte siz de hacı oldunuz şu anda arkadaşlar.
Evet. Zaten şey
Budist hacısı olmak ayrı bir şey. Sen de oldun. Hacı. Hacı Rahmi diyecekler ondan sonra. <laughs>
Hacı.
Hacı. Ay. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sri Lanka'dan inanılmaz belgeseller ve günlük vloglar gelecek. Bakalım ne maceralar yaşayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.